Ben Furkan Çörekoğlu, siz de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Bugün sizinle birlikte sitemizdeki P C toplama sihirbazının yeni özelliklerinden, yeni güzelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi normal şartlar altında sitemizde ayın hazır sistemleri adı altında yaptığımız belli başlı sistemleri buraya koyuyoruz. Görüyorsunuz. Mesela e, Sinerji Arcturus varmış. Yeni çıkmış. Bak bunu daha bugün ekledim. dokuz bin iki yüz altmış altı T L. Güzel bir sistem. Şimdi buradan mesela istediğiniz gibi işlemci yükseltebiliyorsunuz. Ama bazı arkadaşlar tabi illaki seçme zorunluluğu yok. Kendi istediği markalardan oluşan, kendi istediği birebir bileşenlerden oluşan sistemler toplamak istiyor. Bunun için de mutlaka P C toplama sihirbazına gelmeleri gerekiyor. Şimdi bizim P C toplama sihirbazının bir güzelliği var. Bunu videonun sonunda anlatacağım. Ve bunu da ekstra olarak bir şey daha söyleyeceğim. Onu da sosyal medya hesaplarımızdan gelecek aylarda paylaşacağız. Bunun için de mutlaka takipte kalın. Şimdi basitten hızdan bir sistem toplayalım. Burada ben hiç çok fazla e, sistem uyumuna, sistem ahengine dikkat etmeyeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü yorumlarda linç etmeyin. Koskoca Furkan böyle mi sistem topladı diye. üç bin beş yüz X alıp, alalım. Hatta dur ya. üç bin altı yüz var mı? üç bin altı yüz ile güzel bir sistem toplamak istiyorum. üç bin altı yüz X de yeni çıkmış. dört gigahertz. Bunu seçelim. Anakart olarak da ne seçelim? Asus Prime O X beş yüz yetmiş dört bin altı yüzlük ne var? dört bin sekiz yüzlük. Şimdi dört bin altı yüze Prime B beş yüz elli M A var. Wi-Fi'liymiş. Işıklı mışıklıdan gidelim. Vazgeçiyorum. Asus T U F B beş yüz elli Plus seçiyorum. Belleklere gelelim. Bu sefer burada da G I L'e gidelim. G I L'in otuz iki Evo X R G B RAM'leri var. Bunlar da Asus'un Aura Sync ile uyumlu. yüzde yüz Ryzen uyumlu. Bunu da seçtik. Ekran kartı olarak da şimdi bu güzelim sisteme ne yapalım ne yapalım? Çok satanlardan bir şey seçelim. Bizim sitede bak en üstte R O G Strix elli yedi sıfır X T varmış. Tamam. Bir de S S D alalım. Benim madem param var. dokuz bini geçtik bak bu arada. Ee, bir terabaytlık şöyle Gen dört bir S S D alalım. P C disk olarak da iki terabayt yok ya, dört terabayt alayım ben. Seagate Barracuda kasa seçiminde de ne seçelim ne seçelim. Şöyle hoşuma giden güzel markalardan ne var? Ee, mesela Sharkoon diyelim. Sharkoon'da ne varmış? T G dört veya Full Asus yapalım ya. Harbiden Full Asus yapalım. Asus'un şu güzel büyük bir kasası vardı. Bu nasılmış?
T U F seçelim bunu da. Madem açtık bütçeyi, açtık keseyi. Hadi beş yüz elli watt Strix. İşlemci soğutucuyu da Asus'un bir şeyi var mı? Full Asus yapacağım. R O G Strix en pahalısı hangisi abi? iki yüz kırklık. Aynen. Şimdi bunu seçtim. Benim on beş bin dokuz yüz doksan beş lira otuz sekiz kuruşa bir sistem topladım. Şimdi bu sistemi sizinle nasıl paylaşacağım? Şimdi birebir ya parçaların hepsini yazacağım ya bunların ekran görüntüsünü alacağım. Siz de arkadaşınıza söyleyeceksiniz. Arkadaşınız şu parçayı değiştir, bu parçayı değiştir, böyle daha iyi olur, şöyle daha iyi olur diye size yorum yapacak. Bununla uğraşacaksınız. Ama bizim sitenin şöyle bir güzelliği var. Abi istersen sen bunu direktmen kaydedebiliyorsun. Bir ay sonra, iki ay sonra sistemi satın alacağın zaman kenarda beklemesi için kaydediyorsun. Veyahut da paylaş diyorsun abi. Direkt WhatsApp'tan, Facebook'tan, Twitter'dan, LinkedIn'den bile paylaşabiliyorsun ama e sen bunu nereden paylaşacaksın? İstediğin işte forumda, istediğin Facebook grubunda, istediğin arkadaşların arasındaki WhatsApp grubunda, hatta Telegram grubunda bile paylaşabilmen için şu linki adrese kopyalıyorsun. Şuradan da bir tane yeni sekme açalım. Hatta onu da gizliden açalım. Başka bir yabancı pencereden, bilgisayardan giriyormuş gibi olsun. Açtık abi. Senin arkadaşın şu an bu sistemi açtı. Burada senin satın alacağın bütün bileşenleri kabaca değil tamamıyla görebiliyor. Her şey burada. Abi sen burada diyorsun ki aa bu sistem güzelmiş. Eğer böyleyse bu sistemi direkt alabilir. Ama eğer arkadaşın bir not eklemek isterse veya bunu kaydetmek isterse veyahut da abi ben bu sistemde şunu beğenmedim dedi. Abi direkt sistemin her şeyi açılıyor. Dedi ki ben bu sisteme işlemci olarak daha iyi bir şey istiyorum kardeşim. Sen bu kadar para vermişsin. Madem senin bütçen de var. Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli X. Abi seç diyorsun. İşlemci değiştirdiği zaman sistem hani belki Intel işlemci geçmiştir diye bunları tekrardan sıfırlıyor. Diyor ki kardeşim sen bunu seç. B beş yüz elli Plus'ı tekrar alıyoruz. Belleklerimizi tekrardan seçiyoruz. Bu sefer hatta arkadaşın senin Corsair seçti bellek olarak da. Hop yirmi üç binlik olduk. Dedi ki kardeşim bu daha iyi oldu. Senin de madem paran var bunu al dedi. Ve bunu da tekrardan seninle paylaştı. Ne olmuş oldu? İşte arkadaşın hem direkt sistemini alıp paylaşmış oldu. Eğer isterse kendi satın almak için revize edebilmiş oldu. Hem de sen işte yok kağıda yaz, yok fotoğrafını çek, ekran görüntüsünü al. Bu uğraşlardan kurtarmış oldu. Ve size şöyle bir güzellik söyleyeyim.
Yakın zamanda bu P C toplama sihirbazına çok özel kampanyalar yapacağız. Özellikle bu işte en çok beğenilen sistemler gibi olsun, işte en çok hit alan sistemler gibi olsun, bunlara çok özel şeyler yapacağız. Bunun için mutlaka sayfamızı, internet hesaplarımızı, sosyal medyalarımızı mutlaka takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.